Onurcuğum, herhalde 2019'un ilk büyük sürprizi, hatta son yılların en büyük sürprizlerinden bir tanesi bu Apex oldu.
Hı hı. Evet. Doğru.
Sen de oynuyorsun.
Oynuyorum. Çok da güzel oynuyorum.
Yani o çok da güzel.
Hala kill alma.
<laughs> Hiç şampiyon oldun mu?
<laughs> Tabii yok, mümkün değil.
Olmadım mı?
Almadım.
Ben de bir kere oldum ama yani işin garip tarafı şu.
Muazzam.
Başarılı bir oyuncu değilim.
Hı hı.
Yani en fazla işte ikinci takım falan oluyorum yani.
Evet. Ha?
Bir kere şampiyon olabildim. Bir oyunda 3 kişi falan öldürdüm mü? O oyun benim için 3-4'te öldürdüm mü?
Oo.
O güzel oynadım falan oluyor. Ama oynuyorum abi.
Keyif alıyorsun çünkü.
Keyifle oynuyorum yani.
Evet, doğru.
Yani böyle acayip bir durum var Apex'in.
Ama işte bunun arkasında bazı formüller var muhtemelen.
Evet, biz de düşündük, dedik ki ya şu Apex neden bu kadar başarılı oldu acaba?
Onlara biraz dokunalım istedik. Hı hı.
Oturalım bir Apex niye bu kadar herkes tarafından seviliyor bir konuşalım istedik.
Hı hı.
Buyur bakalım, sen en çok seven dünya üzerinde sensin bu oyunu.
Yo artık ne amma abartın.
<laughs>
<laughs> Yani Murat, belki birçok aslında tabii ki bunun tek sebep biraz sonra konuşacağız hepsinde. Birçok sebep var. Ben de en temelinde aslında oluşturduğu hikaye benim için PUBG'ye baktığım zaman olabildiğine ciddi ama bugfest.
Hı hı.
Öbür taraftaki rakibine baktığım zaman Fortnite çok cartoonvari.
Fortnite'a.
Bu bir. İkincisi bir arasında tam böyle şey melez, hani farklı bir dünyada geçiyor ama bugfest değil çünkü yağ gibi akıyor oyun.
Tam ikisinin arası diyorsun. Evet.
Ama aynı zamanda sevdiğim ciddiyette grafikler var. Bu Onur Kaya için geçerli olan şey tabii.
Hı hı.
Ama bununla beraber hani ben oyunda birazcık kendi stratejimi katmayı sevdiğim için ve bunda bana aynı zamanda oyun aslında karakter seçim ekranında o şeyi strateji yaratmamı, uygulamam için bana opsiyon sağladığı için de kendimi daha da özdeşleştiriyorum. Çünkü ben hep neydi kalın abi elinde böyle kalkan açıyor ya, böyle bir tane iri bir herif var.
Aha.
Hep onu seçiyorum ben çünkü onu seviyorum abi, ben tank oynamayı seviyorum.
Gibraltar.
Hani alayım önce bir de şeyde bubble shield açıyorsun falan. Bunlar benim sevdiğim şeyler ve hakikaten strateji etki ettiğimi düşünüyorum oyunu oynamasında, takım oynadığım zaman özellikle.
Aha. Hı hı.
Mesela ilk şeyde ilk ikisini dersen bu.
Hı hı.
Üçüncüsü de bence temelde işaret diliyle anlaşabilmek abi. Benim tamam, sana biraz söz bırakayım.
Dur, o kadar gitme. Hemen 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 o kadar gitme.
Tamam.
Şimdi oyunun bence en büyük özelliklerinden bir tanesi çok hızlı olması.
Hı.
Yani hızlı derken oyunu oynanış bakımından söylemiyorum.
Hı. Süre bakımından. Hı.
Hızlı bir araya geliyorsun. Adam hızlı buluyor. O diğer oyunlardaki gibi işte bir sürü insan önce bir yere toparlanır, orada koştururlar, moştururlar, bir şeyler olur.
Hı.
Böyle bir 30 saniye, 40 saniye, bir dakika öyle bir orada böyle bir geçirilen anlamsız bir süre vardır.
Ön hazırlık. Ön hazırlık ha.
Kimsenin birbirine ateş edip de vuramadığı falan.
Hı.
Bunda öyle bir şey yok abi. Arkadaşlarınsa zırt diye oyuna 30.
Hı.
saniyede hemen dalıyorsun.
Hı.
Arkadaşların yoksa anında yanına iki tane adam buluyor.
Buluyor.
Diğer insanlar kimmiş neymiş onları görmüyorsun zaten.
Evet.
Direkt atlıyorsun. Artı bir de oyunun tabii ki oynanış süresi diğerlerine göre çok daha kısa.
Hı.
Yani Full şampiyonluğa kadar gidersen 20 dakikada falan 20-22 dakikada oyun bitiyor.
Hı. Hı hı. Evet, bitiyor. Evet, doğru.
PUBG'de bu çok daha uzun bir süre.
Hı hı.
Yani daha böyle konsantre hale getirmişler gibi geliyor bana.
Hı hı.
Bir de öbürleri tabii ki Fortnite ve PUBG aslında third person oyunlar.
Hı hı. Oyunlar.
Bu FPS'ye göre yapılmış.
Mesela evet.
Yani Titanfall'dan gelen zaten öyle bir FPS alışkanlığı var adamlarda.
O zaman alışkanlık. Hı hı.
O tecrübeyi almışlar. Buraya çok güzel FPS olarak. Diğerleri daha sonradan FPS oldu.
Hı hı.
Hatta Fortnite oluyor mu olmuyor mu onu da bilmiyorum. PUBG sonradan oldu diye biliyorum.
Hatırlıyorum.
Bu böyle lönk diye araya oturdu yani.
Hı. Bir şey daha var. Tabii ekleme arasında aynı zamanda. Bunda mesela şeyi çok net hissediyorsun. Yani hani en kahraman Rıdvan olsan bile, komandonun en ilerisi olsan bile abi takımdan birisi düşerse senin çok fena avlayacaklarını biliyorsun ve buna göre hani herkes kafasına göre hadi arkadaşlar hoşça kalın falan diyemiyor.
Hı hı.
Ve bu seni böyle hani takımla böyle artık böyle yan yana kol kola can cana böyle tanımadığı insanlara tabiri caizse poponu güveniyorsun veya onun poposunu kollamak zorundasın. Çünkü kollamazsan o herif ölürse hemen seni alacaklarını çok iyi biliyorsun bu konuda. O çok güzel bence şey etkileşim yaratıyor oyuncular arasında.
Aha,
Tanımadığın insanları sevsen de sevmesen de öpe öpe birlikte oynamayı seni itiyor oyun aslında baktığın zaman.
aha.
O güzel bir şey.
Evet. Bir de diğer senin geldiğin konuya da gelirsek şimdi adamlar çok iyi analiz etmişler.
Hı hı hı
Bu oyun türünde nelerin eksik olduğunu ve bunu çok iyi koymuşlar.
hı.
Bunun çözümlerini. Birincisi işte senin demin dediğin gibi iletişim.
İşaret dili var abi oyunda.
Hiç tanımadığın adamlarla sadece right bumper'a basarak şey için konuşuyorum, konsol için konuşuyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Her şeyi anlatabiliyorsun.
Anlatabiliyorsun. Evet.
Yani burada zırh var.
Evet.
Ondan sonra işte şuradan adam geliyor.
Evet.
Hatta inventory'inde bir şey işaretli buna ihtiyacım var diyorsun.
Burada düşman gördüm. Hı, var. Evet.
Yani insanlarla sesli iletişime girmeden oyunun ihtiyaç duyduğu bütün iletişimi tuşlara basarak yapıyorsun yani.
Aynen. Hı. Sağlıyorsun. Evet, aynen.
Bunu çok iyi analiz etmiş adamlar ve çok iyi çözmüşler.
Hı hı. Bir de bak bir şey söyleyeceğim sana. Mesela velev ki diyelim ki Halo'ya bu envanter sistemini bir şeyler paylaşmaya getirmiş olsaydın. Bak sittin sene o özelliği kullanamazdın. Niye biliyor musun? Çünkü zaten oyundaki senin FPS modunda canın ortalama 1,5-2 dakika hayatta kalıyorsun. Bu herifler bunu o kadar güzel analiz etmişler ki hani belli bir yerde öbekleştikten sonra taktik maktik yaparken de sana bunları değiştirme, konuşma fırsatı veriyor. Yani bunu koyarsın da pratikte uygulayamazsın, bir anlamı kalmaz. Zaten adam konuşurken seni birisi öldürüyordur sürekli.
Hı.
Bunu da zamanlı iyi ayarlamışlar yani hani aynı zamanda çünkü hayatta kalma süren de uzun aynı zamanda. Bu da işte oyunda bu envanter değişimini bana, evet çatışmaya girmeden önceki hazırlıklarda bile bahsediyorum.
Çatışma esnasında diyorsun. Hı
Bir şey oluyor senin tarafında. Envanterdekinden bir şey seçme şansını, onu isteme şansını, araştırma şansını veriyor. Bu da güzel aslında hakikaten buradaki arkadaki formülün iyi çalıştığını bize resmediyor bu durum.
hı. Bir de şey benim dikkatimi çekti ve adamları bu konuda takdir ediyorum.
Hı.
Arayüz bakımından Yine bu sesli iletişimi gerektirmeyen işaret dilinde de benzer güzellikte bir şey yapmışlar.
Hı. Evet.
Ne? Mesela bir silah alıyorsun.
Hı hı.
O silahın renk kodu var.
Evet.
İşte yeşil mermi, işte kırmızı mermi, tamam mı?
Evet, yeşilleri topluyorsun. Evet.
Gördüğün zaman çünkü hani çok hızlı toplaman lazım ya.
Evet.
Anında hemen görüyorsun onu, tık diye alıveriyorsun.
Evet.
Ondan sonra inventory'e girdiğinde o an ihtiyacın olmadığı bir şeyin üzerine çarpı çıkıyor.
Evet.
Hemen atıyorsun.
Atıyorsun.
Bir tane bir dürbün mü gördün mesela? Eğer o dürbün senin üzerindeki silahlardan birine uyabiliyorsa zaten ufak bir ok çıkıyor orada.
Ateş ediyorsun hemen. Aynen.
Buraya girecek diye alıyorsun.
Evet.
Değilse almıyorsun.
Ateş ediyorsun hemen. Alıyorsun bu kadar.
Yani o kadar basitleştirmişler ki işi. Adam insan hayranlık duyuyor. Ha PUBG'de falan durum nasıl bilmiyorum.
Aynen.
Ya PUBG'de Fortnite'ı hiç bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
PUBG'de böyle biraz inventory'de boğulduğumu hatırlıyorum. Onu al oraya koy, ulan bunu al de falan filan.
Hı hı.
Tık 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 tuşlarla bunu anında rafine etmişler.
Yapıyorsun. Evet. Rafine. Rafine. Yani
Çok güzel analiz etmişler yani oyunları.
ben mesela şeyi çok iyi hatırlıyorum. Fortnite'a başladığım zaman o sağda alttaki kullanacağım silahlar var ya veya envanterin orada ilk 5 tanesini gösteriyor falan.
Hı.
Abi arasında böyle dolaşırken böyle kafayı yiyordum böyle. O ona basıyor, buna basıyorsun, buna basıyorsun, buna basıyorsun falan. Neyi seçeceğim ulan ben falan modunda böyle hani ulan yılların kaşarlı oyuncusun hani. Bunu anlarsın.
Hı.
Yok abi bende mesela o tutmadı benim bünyede.
Ama bazılarına göre öyle değiliz Onurcuğum, biliyorsun.
Doğru doğru, biz yaşlı başlı insanlarız.
Geçenlerde arkadaşım biri yazmış. Siz şansla oraya geldiniz. Ne kadar kötü oynuyorsunuz.
Ha.
Ulan bizim burada şu anda hangi konumdayız bilmiyorum da bulunduğumuz konumla bizim oyun oynama becerimizin bir alakası yok.
<laughs> Nasıl?
Analiz etmemiz ve eleştirme becerimizle, yorumlamamızla alakalı.
Yorumlamamız alakası.
Yani siz niye bu kadar kötü oyuncusunuz? Nasıl oldu da bu noktalara geldiniz demiş bir arkadaş. O yüzden hani yılların kaşarlı dilli oyuncusuyum diye kendini övme.
Üzücü.
O kadar da.
Tamam. Okey, amenna.
<laughs> Ya, ezdiniz abi bizi ya.
Ezdim mi abi? <laughs> Bununla beraber şey tarafı var mesela Murat, adam kaldırma. Bak hala senin takım yapmayı itiyor, farkında mısın oyun?
Evet.
Yani takım bozulursa bile takım olma şansını hala sana veriyor çünkü oyun temeli takım olmaktan geçiyor.
Hı hı.
O da aslında çok güzel, hani evet öldün o zaman lan tırs yat bir yere, kaç bir şey yap falan, tekrar git adamını kaldır puanı yetiyorsa ve zaman yetiyorsa.
Evet bu da evet, kesinlikle bu adamı spawn etme özelliği tamamen çehreyi zaten bayağı değiştirmiş.
Evet. Evet, değiştiriyor.
Çünkü öbür türlü öldün mü hemen dönüyorsun geriye, başka oyuna gideyim de.
Evet. Geçiyorsun.
Burada başka bir heyecan var.
Kalıyorsun.
Şimdi arkadaş beni alacak mı, kaldırabilecek mi, alacak mı, götürebilecek mi, ulaştırabilecek mi?
Evet. Hı. Evet.
Ondan sonra sen eğer yapıyorsan o işi, senin üzerinde böyle bir stres ve insanları geri getirdiğinde böyle bir tatmin duygusu oluyor lan herkesi kurtardık falan diye.
Hı. Evet. Hı. Evet. Yaptım ha.
Bu oyunu gerçekten çok olumlu yönde iyi yere götürmüş.
Hı. Evet, evet. Götürüyor.
Bir başkası da karakterler tabii.
Hı hı.
O mesela Overwatch'tan biraz şey, evet.
Hı, az önce söylemiştim işte. Kostümizasyon tarafı var. Kostümizasyonla beraber strateji tarafı var.
Biraz Overwatch'tan çakmışlar ama çok da problem değil.
Olsun. Overwatch'ta ona bakarsan hani bu mantıkla bakarsan Battlefield'dan mı çaktı yani? Orada da karakterler vardı.
Battlefield'den değil de Team Fortress falan da denebilir belki.
Ha belki hani ha, olabilir belki. Yani, ama çok önemli bir konu değil bence yani. Çünkü işliyor ve hoş oluyor.
Hı hı.
Yani mesela en büyük ayrıştırıcı noktalardan rakiplerinden bence bu kostümizasyon aslında. Evet.
Yani farklı farklı karakterlerin olması oyunun bir yandan da böyle ömrünü uzatacak şeyler.
Ve farklı farklı özellikler.
2 gün sonra başka Legend getirecek, getirecek.
Aynen öyle. Karaktere geçersin evet.
Devamlı getirecek adam ve oyunun bu bakımdan adamlar önlerini de tıkamamışlar yani.
Aynen öyle. Evet.
Yani açık yani. Aynı Rainbow Six'te olduğu gibi hani operatörler geliyor ya habire.
Sürdürülebilir bir şekilde. Aha evet.
Bunda da yeni yeni Legend'lar gelecek. Oyunun mekanikleri böylelikle değişmiş olacak.
Hı. Evet.
Yani adamlar dediğim gibi çok güzel, her şeyi çok güzel analiz etmişler A'dan Z'ye ve bunu da çok güzel uygulamayı başarmışlar.
Hı hı. Evet.
O yüzden de ben mesela şeyi falan fark ediyorum Twitter'da.
Katılıyorum arkadaşım.
Hani hiç Battle Royale'la bugüne kadar alakası olmayan herkes beğendim diyor, oynuyorum diyor, Apex oynuyorum, hastası oldum diyor ama oynayamıyorum diyor.
Hı. Oynuyor bir şekilde. Hı.
Herkes de öyle şey var.
Evet sorun var. Evet.
Yani adam öldüremiyorum diyor.
İyi olmuyor diyor. Bakıyorum hep çıkıyor. Önceki maçta 20 kill almış falan böyle. Ulan diyorsun herif şey yani ilah geldi karşımıza falan.
Evet ya.
Nasıl yaptın be adam?
Yani var bizde de video oyun botu var mesela, herif 25 tane falan kill alıyor.
Hı. Hı.
Lan diyorsun. Bak hiçbir zaman hiçbir oyunda onlara özenmedim, tamam mı?
Evet.
Yani bu PUBG'yi çok iyi oynayanlar, Call of Duty çok iyi oynayanlar ama ulan şu oyunda bir oturuşta böyle 10 tane adam, 15 tane adam öldürmeyi çok isterdim yani.
Hı. Tadında kalıyor çünkü değil mi?
Değil mi yani?
Yapamamanın şeyi var işte.
Ya o bir şey oluyor.
Evet.
Ulan ben bunu öldürebilirdim diyorsun, <laughs> tamam mı yani?
Aynen öyle.
O karşıdan gelen adam seni vuruyor ya.
Evet.
Lan ben de vurabilirdim. O işte sana o gaz, o hırs hemen ardından bir tane daha, bir tane daha.
Evet. Ha, attırıyor işte teker teker. Resmen attırıyor.
Leblebi gibi. İşte bu oyun süresinin de kısa olması tabii biz de bir yandan ölme süremiz de var.
Güzel abi işte. Boğmuyor. <laughs>
Ama gerçi her oyunda da ilk dakikalarda ölmüyoruz canım.
Değil canım. Nerede çıktığına göre çok değişken bir konu yani o da.
Yani nereye atladığına göre değişiyor.
Evet. Aynen öyle. Ne kadar yanına adam düştüğüne göre aynı zamanda atlıyorsun da yanına bir de herif de var.
Yani tabii bunlar bütün Battle Royale'lerde olan bir şey.
Olan şey özel değil.
Yani Apex'e göre bir şey değil.
Evet.
Bakıyorum başka şey var mı?
Şey demiştik, uçlarda olmadığından bahsetmiştik hani bu oyunun. Evet.
Evet yani ne Fortnite gibi cartoon ne PUBG gibi çok ciddi.
Evet. Çok evet realistik.
Evet, realistik, ikisinin arasında.
Evet. Karma.
Bakalım bu şeyi devam ettirebilecek mi? İvmeyi. Yukarıya doğru ivmeyi devam et.
Abi yani sonuçta taze bir kan.
Şu anda ben hala çok zevk alarak oynuyorum.
Evet aynen öyle.
Hala keyif alıyorum.
Hı?
Bir de oynayabilsek.
Evet. O da işte tecrübeyle zamanla oturacak bir şey Murat'cığım.
Bir de yok be abi, o zamanla oturacak bir şey değil bence.
Olmaz mı diyorsun? Sen o potansiyel yok mu?
O potansiyelle yok abi, o gerçekten oynamakla olacak bir şey değil yani.
<laughs> Murat su koy vermiş artık. Ama bu da güzel abi işte. Bu da güzel yani. Oynuyorsun ona rağmen oynuyorsun yani.
Ama bir yandan bir yerde de artık diyeceksin yeter lan yani hep ölmekten de bıktık.
Bilemedim. Ya muhtemelen arkada Murat böyle hani bunu küçük böyle fine tuning'ler yapacaklar bu adamlar. Bunun yani şu an ölçüyorlar çünkü kim ne kadar kalıyor, ne ediyor, ne kadar sürede öbür karakterini öldürüyor. Çünkü arkada bunun bir matematiği dönüyor sürekli.
He?
Ona bazı buff'lar bilmemler yapacaklar bir şeyler.
Ne yapacak?
Bilmiyorum.
O kadar karakteri sürekli yarattığı zaman hayır değil değil.
Ya senin benim oynayabileceğimiz hale mi getirecekler? <laughs>
Ama mesela ne bileyim daha uzun yaşayabileceğim bir karakter yapabilirler. Öldürme gibi bilmiyorum yani. Çünkü karakter getirmesinin arkadaki plan aslında bu.
Abi yok, o dengeleri çok bozar yani.
Oğlum o zaten karakter getirmek için bin kere o dengeyi test etmiş olması gerekiyor adamların. Öyle çak diye karakter koyar mısın oyuna?
Ya canım ya. En güç olan senin adam işte.
Evet, Gibraltar.
Gibraltar şey çıkartıyor çünkü. Kalkan çıkartıyor, açıyor.
Kalkan açıyor. Evet. Çok keyifli olurdu Murat, biliyor musun?
Biliyorum.
Biliyorsun.
Yani en çok oynadıklarından biri.
<laughs>
Bir de şu şey atanı çok oynadım ben. Zehir atanı.
Ha evet.
Ha.
O da sağlam.
Geçenlerde videoda gördüm onu. Böyle herif tek girişi olan odadan birine herif o zehiri koymuş.
<laughs>
İçeridekiler çıkmaya çalışıyor ama kapı açılmıyor. <laughs> Hepsi zehirli öldüler.
Aa, güzel.
Çok akıllıca ve çok güzeldi.
Güzel.
Evet arkadaşlar, eğer siz de oynuyorsanız Apex'i niye oynadığınızı yazın ya da deyin ki lan amma abarttınız, o kadar da iyi değil deyin.
Hı. Niye oynadınız yazın? Deyin.
Bir şeyler deyin arkadaşlar.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.